Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün çok güzel videoyla sizlerle birlikteyim. Abi ziyaretine Samsun'a geldim ve dedim ki gelmişken Samsun'un meşhur ya da az bilinen, abimin sevdiği Samsun özgü yerlere gidelim ve bunların tadına bakalım. Yemek videosu olmadan olmaz. Diğer abim Erzurum'dan yanıma gelmişti biliyorsunuz, Olgun abim. Onu aldım. Onunla birlikte Samsun'a geldim ve
Bu adam kim böyle ya?
Merhaba arkadaşlar.
yakışıklı mı?
Nasılsınız? İyi misiniz?
Abimi oldlar hatırlar arkadaşlar PES videolarından.
<laughs>
Kendisiyle yollarımızı ayırma kararı aldık zamanında. Birimiz Erzurum'dan Samsun'a, birimiz Mersin'e geçtik. O geliyor, ben gidiyorum falan tarzında. Bugün de dedim ki video çekelim, bunu bir güzel anıya dönüştürelim. Şimdi bizi ilk olarak nereye götürüyorsunuz? Erkan Cengiz müdürüm, bölge müdürüm.
Şimdi Erdemciğim, seni ilk önce bir önceki ziyaretinde deneyimlediğin Şerif Baba ıslak hamburger yerine götüreceğim.
Evet. Oo. Ben buraya ilk geldiğimde Mersin'de bulamadığım için ıslak hamburgeri çok severim. Abi demiştim ki abi Samsun'da var mı? Var demişti ve gittiğimiz yerde de ben bayağı beğenmiştim. Sonraki gelişimde de yemiştim. Dedim ki videoya da koyalım burayı. Gidelim, İnşallah bozmamıştır lezzetini. Daha fazlası için böyle seyahatli başka şehirlerde de video istiyorsanız videoyu beğenmeyi unutmayın. Samsun'da bir daha geldiğinde de farklı yerlere gidebiliriz. Onu da yazarsınız nereye yönelsiniz.
Kesinlikle dikkat edin.
Like atın. Benimki ıslak cheeseburger, seninki normal cheeseburger.
Benimki evet normal cheeseburger.
Evet. Şöyle baktığımız zaman içine arkadaşlar ufak bir açacağım.
Oh.
Çok sıcak.
Çok sıcak evet.
Ama ciddi manada benim çok sevdiğim şey. Normal hamburgeri de çok severim. Islak hamburgeri de çok severim. Tadım testi. Hoş karşılanmadık.
Evet, yapacak bir şey yok.
Köfteye ulaşamadım.
Etini vereyim sana.
Bak. Buradan ısırırsam herhalde olur.
Lezzeti, baharatı, her şey çok güzel bence.
Ulaştım. Ha.
Ben normalde ıslak hamburgeri sevmiyordum. Sen geçen yıl geldikten sonra ıslak hamburger deneyelim dedin.
Hı hı.
Islak hamburger benim rutin aperatif lezzetim oldu.
Değil mi? Aynen. Benim Mersin'de eksikliğini hissettiğim şeylerden bir tanesi yok. Yani bazen böyle şeyde falan denk geliyor. Midyeci gibi böyle tabacılar falan denk geliyor da oralar güvenemiyorsun çünkü bu çok riskli bir şey aynı zamanda ıslak hamburger.
Tabii.
Cheddar peynirini ben çok seviyorum normal hamburgerde de. O yüzden bunu daha çok sevdim ama o da güzel tabii.
Kesinlikle.
Ama bu başka bir lezzet oluyor benim için. Bu kadar basit. Ve fiyatlarını falan da ben göstereceğim.
Dedim mi? Bitirdin.
Ben daha hızlı bitirirdim de videodayız diye çok. Şöyle arkada da şöyle fiyat listesi var. Cheddar peynirine 5 lira fazla alıyorlar. Bilginiz olsun, güzel. Bence iyi fiyat. Şimdi sıradaki mekanımıza geçelim. Oradan devam edelim. Evet. Tatlıcıya geldik sonunda. Benim en sevdiğim şey arkadaşlar.
Evet. Sana söylediğim gibi Tuncay Usta Samsun'da gerçekten sütlaç deyince akla ilk gelen yer Samsun Atakum'da Tuncay Usta'dır. Ben çok beğeniyorum.
Vallahi ben
Yediğim tek tatlı biliyorsun sütlaçtır.
sütlaçtı. Bizim ailede arkadaşlar annem çok güzel yaptığı için sütlacı hepimizin yani favori tatlarından bir tane sütlaç.
Sütlaçları çok severim.
Ben de çok seviyorum. Merak ettim, dışarıda çok yemem ama normalde umarım güzeldir. Geçelim bakalım, abim çok övdü.
Fındıklı mı?
Fındıklı. Burası neresi oluyor Samsun'un?
Samsun Atakum.
Atakum.
Atakum'da Tuncay Usta.
Siz de gelirseniz selamınızı söylerseniz Samsunlar gelecekler varsa bir tadına bakalım da tabii önce bakalım şey yapalım. Neyse o değil mi?
Yani Erdem sana dediğim gibi
Şimdi iki çeşit var. Anladığım kadarıyla şöyle. Farkı var mı yoksa hani sadece...
Folyoları genelde pakette veriyoruz.
Ha, anladım. Lezzet farkı yok. Şuradaki ne? Ha, magna. Biz yok, sütlaççıyız biz. Sütlaç yemeye geldik. 3 tane bize sütlaç.
benimki az yanık fındıklı.
Orta yanık olsun benimki de. Orta yanık. İki orta bir az.
Evet. Teşekkürler.
Siz üzerine ekstra bir şey katıyor musunuz bu arada? Fındık, tamam.
Bir de balda katıyor istiyorsan eğer.
Yok, ben sade severim de.
Evet.
Sütlaçın normal fiyatı 60 TL'ymiş. Ekstra fındık isterseniz de ekstra 5 TL veriyor musunuz? Menümüz de bu şekilde. Bakalım.
Beğeneceğinden eminim.
Ya ben sütlaç severim. Genel olarak sütlaç severim. Bakacağız, göreceğiz. Teşekkür ederiz. Ya ben çok normalde fındık tercih etmiyorum. Bir normal bakacağım, bir de fındıklı yiyeceğim.
Tamam. Fındıklı böyle bol fındıklı severim.
Arkadaşlar şöyle gördüğünüz gibi dışı çok güzel. Ağzımın suyu aktı, Allah kahretsin.
Açıyoruz. Ve
Hadi bakalım. Ben de bakalım arkadaşlar.
mükemmel.
Şöyle dediğim gibi bak, tık vuracaksın buna, şöyle şeklini alacaksın. Alttan buna gireceksin. Herkesin yeme farklı, şekli farklı tabi. Oha.
Beğendin mi?
Oha. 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 Şekeri o kadar kıvamında ki. Çünkü sütlaçta ya çok şekerli yapıyorlar. Hiçbir şekilde sütü tadını falan.
Ya pirinci fazla katıyorlar.
He, ya da şey oluyor böyle. Şekeri az oluyor. Sadece böyle pirinç yiyormuş gibi, pilav yiyormuş gibi oluyorsun. Bu tam böyle hani oranı çok iyi olmuş. Bayağı da fındık da bol ha. Şeyde <laughs> attıkça geldi fındık, ben anlamadım.
Fındık. Bir de bunun Erdem ballı olanı var. Sütlacı açmadan önce bal döküyorsun üstüne fındık.
Abi şimdi onu yapmayalım. Şimdi ben buraya misafir geldim. 2-3 günlüğüne seni zora sokmayayım. Ben Mersin'e dönünce yiyeceğim ondan, söz.
Ballı mı?
He. Şimdi bunları hızlı bir şekilde gömerim.
Güzel bir mekan mı?
Çok iyi, ben kesin gelin. Öyle söyleyeyim, öyle bir mekan. Kapa sen de valla kaçırma abi bunu. Çok lezzetli. Diğer mekanda görüşürüz. Arkadaşlar şimdi telefoncuya geldik.
Oo. Yoğunluğu var ya. Üf.
Böyle cam falan takılmaya. Abim dedi ki buranın da yemekleri meşhur. Bakalım lan, kontrol edelim nasıl yemekleri varmış.
Oo, Uğur abi çatlamıştı, güzel olmuş ha.
Merhabalar, <laughs> merhaba. Allah.
Oo, hoş geldiniz.
Abi telefoncu diye gelmedik mi biz buraya ya?
Telefoncu geldik ama bak Uğur abi gerçekten
Of var ya, mis gibi kokuyor. Allah!
10 numara el lezzeti vardır. Hem işçilikte hem mutfakta.
Yemin ediyorum sokakta beyefendi Evet.
O kadar değil hocam.
Ne özel tarifiniz mi sizin yoksa hani klasik bir kek?
Doğaçlama, öyle belli bir tarif değil.
Kafana göre atıyorsun ne var?
Limonlu kek, limonlu çekti, elimizde ne var şu var, katıyoruz, oldu bitti yani, o kadar.
Abi mis gibi ya.
Böyle
Bu dükkanın adı neydi bu arada? Onu da söyleyek bari.
Gözen iletişim.
Gözen İletişim. Atakum'da Carrefour'un hemen karşısında Gözen İletişim.
Heh. Telefoncuya da ihtiyacınız olursa arkadaşlar şöyle bakın, ben yeni hayalet cam taktırdım.
Evet.
Bazen lazım oluyor. Bir şey izlerken falan sağdan soldan bakıyorlar. Bu biraz sürpriz oldu.
Evet, sürpriz tatlımız.
Vallahi arkadaşlar şöyle göstereyim. Baya güzel duruyor yani, pofuduk pofuduk. Telefoncu da kek tadı.
Şuna bakar mısın ya?
Baya iyi.
Vallahi çok güzel olmuş.
Oy.
Limonlu kek.
Bunu da yapmadık demeyiz yani.
Yapmadık demeyiz vallahi.
Samsun'da telefoncuda kek yemek çok meşhur.
Ne yapıyorsun?
Beni bırak, sen ne yapıyorsun?
<laughs> Erdemciğim, seninle bir önceden gelmiştik biliyorsun.
Evet, biz önce geldiğimiz yerleri geziyoruz.
Öz Diyarbakır sofrası. Önceden geldiğimiz yerleri çekiyoruz. 3 yıldır Samsun'dayım. 3 yıldır rutin her cuma günü geliriz buraya. Her cuma ama hiç sekmez.
Afiyet olsun.
Burası Atakum Cağaloğlu üzerinde Yeni Mahalle'de Diyarbakır sofrası olarak geçiyor.
Aha. En meşhur şey lahmacun galiba. Ben lahmacun çok beğenmiştim.
Lahmacun çok güzel. Mezeleri çok güzel. İçeri yaparız.
Ortaya karışık bir şey yaparız artık. Yaparız. Hadi bakalım. Abi ikimizi de görmedi. Rezil olduk ya.
Beni gördü. Direkt seni oraya mutfağa doğru alalım Erdem.
Antep usulü normal nasıl yapıyorsunuz abi siz?
Diyarbakır usulü.
Diyarbakır usulü. Antep böyle sarımsaklı falan oluyor. Ben mesela onu tercih ediyorum normal şartlarda yerken.
Yani bizimkinin içinde sebze yok. Sadece sebze olarak domates var içinde.
Evet, sen diyorsun ki full et.
Evet, et domatesli o şekilde tercih ediyorum.
Tam bizlik. Tam et severiz. Et sıkıntı yok. Boyut olarak da şöyle.
Evet, Diyarbakır usulü uzun ince.
Başka peki en meşhur şeyiniz ne abi sizin? Lahmacun dışı. Böyle en çok herkesin gelip de yemek için can attığı.
Adana'mız var. Lahmacun, bir de Adana'mız var.
Adana. Ben Mersin'den geliyorum yalnız ona göre.
<laughs>
<laughs> Hani menbaından geliyorum ben. Abi bana göre lahmacunun tek mezesi soğan.
Mezede yani
Bana göre. Ben başka bir şey koymam. Doğru mudur yanlış mıdır?
Soğan.
Ben limon da sevmem. Sadece soğan koyarım, dürerim yerim yani. Hiçbir şey koymam başka.
Çünkü siz lahmacunun tadını almak için.
Heh, aynen abi. Ete de tek soğan yakışıyor yani.
Diğer türlü ne oluyor? Lahmacunun tadını bozmuş oluyor.
Tavuk döner gibi bir şey oluyor. Sarıyorsun, yok yeşillik, yok bilmem.
Ama şimdi
önden lahmacun peşine kuzu ciğer. <laughs>
Öyle bir şey ki hepsinden de insanın yiyesi geliyor şimdi baktıkça. Ama çok abartmayalım, çok yer yedik, yiyeceğiz daha.
bir de vali kebabımız var tabii. O tabii.
Deme. Deme onu deme. Vali kebabını çok severim.
Ona bir dahaki sefere.
Bir dahakine aynen.
Et saç tava mesela.
Aynen.
Of abi deme bak.
Kuzu etinden et saç tava mükemmel.
Ben bir de spor falan yapıyorum. Bu dediklerin hepsi protein bana, delireceğim şimdi. O zaman buyur abi sen söyle.
Mantar fırında kaşarlı.
Kaşarlı.
Fırın mantarı.
Abi sen dedikçe benim içim şey oluyor.
Fırında patlıcan.
Abi yapma. <laughs> Abi yapma. Hepsinden ver. <laughs> Misafirim ben abime diyorum. Teşekkür ederiz.
Bir de kaşarlı lahmacunum var.
Abi dur artık. <laughs> Abi dur artık.
Swagger down the street with your red lips and funky beat. You better.
Yemek gelince çok mutlu oluyorum arkadaşlar. Bir tane kaşarlı, bir tane de normal isotlu var. Abimin de bir isotlu bir normal var.
Normali var.
Önünde de bir tane Adana'mız var. Ben önce Mersin'den geldim, şimdi Adana'nın tadına bakmak istiyorum.
Evet.
Bizim oralarda biliyorsun meşhurdur.
Buyur.
Önce bir dağılımına bakayım. Evet, güzel. Rahat koptu.
Beğendin mi?
Güzel.
Ben şunu söyleyeyim sana.
Heh. Aha, ayranlar, açık ayranlarımız da geldi abi.
Oo.
O işte bak bu artı 2 puan yemin ederim abi.
Teşekkürler.
Bayılırım.
Sen lahmacunu sade seviyorsun.
Hı hı.
Ben limon öncelikle.
Yalnız bunu içerken biraz dikkatli ol, ağzın yüzün.
Hafif marul atıp dürüm yapmayı seviyorum.
Aynen, bence de yap onu.
Acıkmışım.
Kimse kusura bakmasın. Lahmacun ya sade yenir ya sadece soğanla yenir. Ben bu kadar netim.
Yürü gideyim ya. Bir anladığın yok. Bedava bedava
Abim dedi ki burada dedi yapan arkadaş dedi çok güzel böyle soğanı kendisi maydanozla falan birleştiriyor. Güzel bir şey yapıyor dedi. O yüzden deneyeceğim. Böyle isotluya bir tane deneyeyim hızlı bir şekilde. Sonra da diğerine deneyeceğim. Bundan güzel bir ısır.
Bak çıtırlığı, lezzeti çok güzel.
Evet. Zaten bak köşeleri yanmamış bir kere. O çok önemli arkadaşlar. En son bıraktığım gibi çok güzel. Vallahi.
Çok güzel değil mi?
Bu kadar ikramlı bir sofra ben bayağıdır görmüyorum. Çünkü ekonomiden dolayı işletmeler de çok azalttı onu.
Hı-hı.
Ama buradaki ikram çok iyi. Kaşarlığına bir tadına bakmak istiyorum. Çünkü ben pideyi de çok severim. Büyük ihtimalle bunun tadı böyle pideye yakınımsı bir şey olur.
Lahmacun arası Adana.
O zaten canım o biraz şov.
Çok hoşuma gider.
O biraz şova geçiyor.
Evet. Lahmacun arası Adana çok lezzetlidir. Ezmesi de çok güzel. Kendileri yapıyorlar.
Lahmacun arası ciğer denedim mi?
Yok.
Geçen abime denettim. Dene bir gün. Bir dahakine dene.
Lahmacun.
Diğer mekanımızda görüşmek üzere. Çok teşekkür ederim abi. İlgileriniz için çok teşekkürler. Valla çok sağ olun.
Teşekkürler. Elinize sağlık. Sağ olun.
Ne bu kardeşim? Karadeniz'in çılgın denizleri şey oldu bizim ya.
Bazen dalgalar böyle.
Hava nasıl, ne biçim soğudu. Bir anda var ya böyle inan.
Dün 22 dereceydi.
Vallahi çok garip yani, tam Mersin'de çok sıcak değil ama burası bir anda soğudu işte Karadeniz.
Kesinlikle.
İşte o yüzden Samsun'a gelmedim.
Ama denizin karası güzeldir.
Ben kara sevmiyorum.
Karası sevmiyorum.
Telin yerine geldik. Abim bana gönderme yapıyor. İki tel saçım döküldü diye. Yani bunun dalgası bizim çocuklar çok geçecek benimle. Yok saçın döküldü diye buraya mı geldin, şu bu sen mi yapacaksın menemeni tarzında. Ama burası çok meşhurmuş. Herkes bana Instagram'dan burayı yazdı açıkçası. Biz de gelelim tadına bakalım. Menemeni de çok severim. Güzel de yaparım. Abim bilir, yapmaz mıyım? Kamerayla onay ver. Kamerayla, evet.
Kelin yeri Erdem aslında Çakallı yolunda yeri vardı.
Başka şube mi bu?
Bu Atakum'daki şubesi.
Geçelim mekanda ufak bir görelim, sonra menemenimizi yiyelim arkadaşlar.
Hadi bakalım.
Bunu buraya kim koydu kardeşim ya?
Şimdi burada klasik bir menemen mi yiyeceğiz yoksa özel bir şey var mı?
Çakallı melemeni, orijinali o zaten.
Sade var.
Sade menemen, işte kavurmalı menemen, sucuklu menemen.
Kavurmalı menemen. Sucuklu. Sade ya da bir şey mi ya?
Bir sade bir de kavurmalı menemen var.
Tamam. İkisi de tek kişilik mi olsun yoksa iki iki mi yapalım?
2-2 olsun.
Yiyeceğiz ya.
Ekmeği de bölelim mi?
Yiyeceğiz ya, yiyeceğiz ya.
Al oğul. Ekmeğin yarısı senin, yarısı benim oğul.
Ekmek bölünür abi. Bu arada menemen yemenin bir kültürü vardır.
Tabi.
Arkadaşlar menemen çatalla, şununla bununla yenmez. Kibarca yenmez. Ekmeğini önce bir açarsın.
Baş parmağınla bastırırsın.
Bak dilimini böyle ayarlarsın, açarsın, tamam mı? Sonra menemeni tuttun. Bak. Şunu yapacaksın. Bu şart. Bu sade olan şu an yediğim.
Oh, bu da kavurmalı olan.
Çok sıcak ama korkuyorum şu an yemeğe. Çok sıcak ama. <laughs> Bunda kaşar da var.
Orijinali o. Kaşarlı.
Güzel. Bir de şu bu kavurmalıydı değil mi?
Of.
Bir de kavurmalının tadına bakayım. Oo, bunda da bol bol kaşar var. Kız sen ne yapıyorsun burada? Kavurmalı cidden merak ediyorum. Kavurmalı menemen hiç yemedim. Dudağında bir şey kalmış yeğen. Atıyorum. Hafif o et kokusu tadı da geliyor arkadaşlar o kavurmanın. Menemen zaten güzel. Kavurmalıyı bayağı beğendim.
Ben devam ediyorum.
Devam et tabii de ben şey sadece bana biraz açıkçası ikramlar az geldi yanında. Ne yalan söyleyeyim. Yani onu söylemem lazım. Şöyle bir bal gelmiş de yanında. Şu balın da tadına bakacağım. 4 kavanoz 5 TL balı mı yoksa güzel mi? Onu bir denemek lazım. Ben baldan anlamıyorum. O yüzden bir yorum yapmayacağım. <laughs> Nasıl bir bal abi bu? İyi bal mı bu? Ya bana birazcık 5 kavanozu 100 TL balı geldi. Şahsen. Birazcık böyle bir eksiklik var masada. Öyle geldi. Onun dışında lezzeti gayet iyi. O zaman afiyet olsun abi, yiyecek biz bunu bir önce.
Evet, gömelim.
Kahvaltı yapmadık çünkü, hızlı bir şekilde gömelim. Görüşürüz. Şimdi yeni mekanımıza geldik arkadaşlar ama öncesinde bir şey söyleyeceğim. Az önceki mekanda menemen yediğimiz yerde biz iki kişilik iki kişilik söyledik iki menemeni de. O yüzden hesap totali 700 lira oldu. Onu da bilgisini vereyim. Çünkü menüde gösterdim 150-200 yazıyordu.
Kesinlikle yediğimiz menemenler çift kişilik menemenler.
Hani çift kişilik olduğu için 700'e patladı bize.
Evet.
150 falan değildi yani. Bilginize onu söyleyeyim. Sonra şimdi buraya geçersek çaylar falan ekmek sınırsız.
Ama çaylar sınırsız, onu söyleyeyim.
Buraya ne ya bura, ben anlamadım burayı.
Şimdi bura Nezahat Şahin, Samsun Bafra nokulu var.
Aha.
Bir de manda kaymaklı lokumu var.
Tamam.
Bunlar çok meşhur ve Nezahat Şahin de burada en güzel yöresel yemekleri yapan yerlerden bir tanesi.
He. Biz buraya ne yemeye geldik şimdi tam olarak?
Biz buraya tadım yapacağız. Nokul yapacağız. Manda kaymaklı lokum bakacağız. Bir de bohça sarmaları var.
Tamam.
Ondan bakacağız.
Allah Allah. Klasik bir tadım gibi bir şey.
Klasik bir tadım olacak ama lezzeti çok güzeldir.
Merak ettim ama farklı bir yer.
Onu özellikle söyleyeyim yani.
Farklı bir yer dedik, deneyelim arkadaşlar. Bakalım nasıl bir şey olacak.
Hadi bakalım.
Hadi bakalım gel.
Ayrıca şunu söyleyeyim. Atakum'da gidebilecek en güzel mekanlardan bir tanesi Nezahat Şahin. Bildirmek isterim onu.
Evet arkadaşlar şöyle güzel bir sofra geldi. Bunlar tadım tabağı olarak geldi bize. Burada manda yoğurduyla yapılmış tavuk göğsü varmış. Gerçek tavuk göğsüyle yapılıyormuş. Tam ben spora da uygun. Ben bunu her gün yerim. Yani. Ama ben tavuk göğsüyle yapılmış tavuk göğsü yememiştim.
Ben de hiç tatmadım.
Bir de manda yoğurduylaymış. Manda yoğurduna birazcık şey atıyorum ben. Yulaf hurma atıyorum. Sabahlar onu yiyorum.
Aç karnına.
Aç karnına.
Biziz biz.
Bir de lahana sarması.
Lahana sarması.
Ben çok sevmem normalde de deneyeceğiz.
Bafra nokulu.
Nokul.
Lokul. Evet.
Nokul diye bir şey ilk defa duyuyorum.
Evet.
Burada da içindeki
Manda kaymağıyla üretilen lokum.
lokum. Burada da cevizli baklavalarımız falan var.
Bu yine buraya özel, Bafra'ya özel kuru yufkayla yapılan bir tatlı.
Tuzluyla mı başlayalım, tatlıyla mı?
Tuzuyla başlayalım, tatlıyla kapatış yapalım.
Tamam.
Kapanış yapalım.
Okey, o zaman şöyle bir tane yoğurtsuz bakacağım tadına. Güzel. Bir yoğurdun tadına tek bakacağım. Manda yoğurdu. İlk defa yiyorum. Bildiğin yoğurt. Bir de ikisini kombinleyelim bakalım.
Ne? Güzel değil mi?
Cidden güzel. Güzel yağ falan. Tadı tuzu çok lezzetli. Akar yani mesela o tabağı 2 dakikada üfletirsin. Öyle bir hissiyat verdi bana.
Lokuldan dene.
Nokula gitmeyeli de bay oluyor benim.
Lokula mı? Bu Erdem içerisinde ceviz var.
Sen bunu bize niye kestin? <laughs> Niye ısırsaydık ya biz bunu?
Büyük gelir ya.
Cevizli bayağı şöyle içi bol malzemeli gözüküyor. Hazır mıyız? Bunun içinde bir şey var. Üzüm var bunda.
Üzüm var.
Böyle bir şey geliyor bana. Lastik gibi bir üzümmüş.
Bu özel yufka ile yapılan bir tatlı.
Burada da ekşi maya, tam buğday, normal buğday karışık ekmeğim var.
Ekmek de geldi. Kral bir adamsın sen ya.
Oo.
İsim neydi senin?
Hepsini kendimiz yapıyoruz Mert ben.
Mert de arkadaşlar çok iyi ilgilendi sağ olsun. Gelirseniz bir selamı söylersiniz.
Mert, tam olarak neredeydi burası? Tarif edersen seviniriz.
Burası Atakent ışıklarından 100 metre kadar Bafra yönüne doğru ilerlediğinizde hemen sağdayız, ana yoldayız.
Kaymaklı mı sanki bu?
Tereyağlı.
Değil mi? Bol, ya bol tereyağlı.
Bol tereyağı var.
Yorum yapar mısınız arkadaşlar lezzet hakkında?
Yapıyoruz da işte.
Yapıyoruz işte, tereyağlı dedik. Ben Vedat Milor müyüm amına? Bu kadar biliyorum işte. Damak tadım uyuyor mu uyumuyor mu benim için? Ben en fazla yormuş oluyor. İyi. Hani kan yapıyorum. Ben de maksimum yorum bu oluyor. Burada baklava var da yine.
O sonra, bir tur sonra.
Ha sen diyorsun ki ağzımız bir resetlensin.
Tabii tabii. Resetlensin tabii.
Öpeyim tane ağzını gel.
Orijinal tavuk göğsüyle tavuk göğsünü ilk kez yiyeceğim.
Ben de ilk defa yiyeceğim. Şöyle Allah. Şöyle bir görüntüsü var.
Güzel lan bu.
Çok güzel. Gerçekten çok güzel.
Bak hem tatlı yiyorsun hem protein yiyorsun. Word lokum mu?
Evet.
Hani en sonunda bu? Niye yalan söylüyorsun izleyicilerimize?
İşte bunların en sonu.
İzleyiciler niye yalan söylüyorsun?
Dayanamadım. Gözüm aldı.
Ya çok yumuşak arkadaşlar. Fıt diye çıkıyor içinden.
Yani şuna göstermek isterim arkadaşlar.
Bak.
Gerçekten.
Ya fırt diye çıkıyor içinden.
Ve buraya özgü.
Bu çok yapışacak gibi geliyor benim ağzımıza ama hadi hayırlısı. Wow. Akıyor. Vallahi ağızda böyle aktı gitti arkadaşlar.
Yani şunu söyleyeyim.
Lokum normalde bu kadar akmaz.
Mandanın o akla gelen ilk kötü tadı akılda alır ya, öyle bir şey yok.
Yok canım, kaymağı da çok güzel.
Bildiğin kaymağı çok lezzetli.
Evet.
Gerçekten çok beğendim. İçinde ceviz var.
Ha, ekmek yok boşa gitmesin. Hadi onu sen ye, bunu ben yiyeyim, ortak yorumlayalım.
Yarısını sen al. Tamam.
Başka türlü <laughs> yandım bittim lan burada. <laughs> Yani sen onu beğeneceksin, ben bunu. Sonuçta kardeşiz, bizim damak tatlarımız.
Bak gerçekten söylüyorum. Tereyağı efsane. Lezzet efsane.
Tereyağı bayağı yoğun geliyor ama iç malzemesindeki o ceviz o kadar fazla ki tereyağı yani altta kalıyor.
Evet.
Şahsen ben cevizli baklavadan ziyade fıstıklı baklava severim. Hani Antep fıstıklı.
Ben de fıstık baklava çok severim ama cevizin o tadı ağır yok değil.
Cevizi bundan ne tadı aldım biliyor musun? Annemin yaptığı o ev baklavası tamamen hani o tadı aldım çocukken yaptı.
Ev baklavası.
Genel olarak 10 üzerinden hepsine total 8 veririm. Özellikle sarma bayağı iyi.
Evet.
Ha böyle manitanı alıp date'e gelebileceğim bir yer. Hani böyle gelirse takılırsın 2 saat.
Ben seni alıp geldim.
Dayanamayacağım şimdi. Son mekanımıza gideceğiz şimdi. Orada görüşürüz arkadaşlar. Ne oluyor? Birinin doğum günü galiba. İsminiz neydi?
Ertuğrul. İşletme sahibiyim.
Memnun olduk.
Ben de memnun oldum.
<laughs> Teşekkürler, sağ olun. Mekan güzel zaten ya.
Aynen her zaman kardeşim. Allah razı olsun.
Şöyle. Normalde dışarısı da var sanırım.
Tabii normalde yazın bahçe.
Yazın. Evet, güzel. Pidelerimiz geldi. Bir tane karışık pidemiz var. Gözüme direkt çarptı böyle bol etli, bol malzemeli. Bir tane de bu Bafra pidesi değil mi?
Evet. Bu Bafra pidesi orijinal.
Şimdi ben bunu bir denemek istiyorum öncelikle. Bunu zaten deneyeceğiz.
Tabii.
Şu yağlı kısmından alacağım. Tereyağı koymuşlardı üstüne, eridi.
Şuradan ben de alayım.
İçi bol kıymalı. Şöyle göstereyim.
Buyurun. Afiyet olsun Erdem Bey. Ben biraz limon sıkıyorum. Seviyorum limon sıkmayı. Ama bu has bir şey değil buraya.
Ben limon sıkmam istiyorum. Güzel ya.
Samsun'un en meşhur, buraya özgü pidesi.
Yani Samsun'da zaten Instagram'da herkes bunu yazdı, Bafra pidesi diye. Onu da denemiş olan videonun sonuna sakladım bunu da. Çünkü şey olsun diye abi. Lan deneyecek mi? Lan Samsun'da pide lan niye denemedi falan olsun diye en sona bırak.
Bir de ben buranın özelliğini söyleyeyim. Asma Altı, Atakum'da.
Hı hı.
Gerçekten biz hafta sonları gelip böyle güzel vakit geçirdiğimiz yerler.
Siz ne zaman evde yemek yiyorsunuz tam olarak?
Ben işim gereği biliyorsun zaten çok dışarıda geziyorum Erdem.
Tabii.
Ondan dolayı birçok birçok ile gidiyorum.
Müdürüm. Ben bu arada beğendim. Kıymalı pide zaten çok severim. Lezzet gayet yerinde. Bir de şu karşı pidenin bir tadına bakacağım. Şöyle bir pastırmalı kısmından. Bol malzemeli görüyorsunuz. Pizza gibi yapmışlar vallahi.
Yumurtasına banacağım ben de.
Yandım. Yumurta banma işi güzelmiş ama. Proteini tabii çok güzel.
Nasıl, beğendin mi?
Bir kere malzemesi bol arkadaşlar.
Ve böyle yumurtasına banarak
Ben çok beğendim. İkisi de çok güzel. Acı mı bu acaba? Çok güzel bir şey lan bu.
lezzetli değil mi? Salatalar da çok lezzetlidir.
Videoda söylemek için fiyat bilgisi de alabilir miyiz acaba, ne kadardır? 165 TL, karışık pide 230 TL. Bilginiz olsun çünkü merak ediyorlar. Onu da söylemiş olalım videoda.
Fiyatlar da gayet uygun ve makul.
Bayağı uygun bu arada.
Evet.
Çok büyük porsiyon. Hani şununla bir insan çok rahat doyar. Biz hariç, biz çok doyabileceğimi sanmıyorum.
Evet. Samsun'a geldiğin için teşekkür ederim bu arada.
Ben teşekkür ederim.
Güzel bir hafta sonu geçirdik seninle.
Ben teşekkür ederim. İyi yedik.
Birçok yerde Samsun lezzetlerini tanıtma fırsatı bulduk.
İyi yedik.
Samsun'da böyle gurbette yaşayan, 3 yıldır burada yaşayan bir insan olarak Samsun'u çok beğendiğimi de söylemek isterim. Gerçekten Atakum özellikle çok ayrı bir yer.
Ben de seviyorum Samsun'u. Yok mu taşınmam Samsun'a benim de?
İnşallah bekleriz. <laughs> Samsun'da, Atakum'da Asmalı Konak, tekrar söylüyorum. Bu işin lezzetinin pik noktası.
Ben teşekkür ediyorum arkadaşlar. Umarım güzel video olmuştur sizler için. Böyle gelmişken bir video haline getireyim dedim burayı. Madem yiyeceğiz, değsin dedim. Daha fazlası için videoyu beğenebilirsiniz. Başka nerelere geleyim? Tavsiyelerinizi de yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Abime de çok çok teşekkür ediyorum. Eline sağlık, kesene bereket, çok sağ ol.
Yani teşekkür ederim.
Hoşça kalın.
Görüşürüz. Bay bay.
Bay bay.